Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta mod, modsuz kapı zili yapmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir eve sahip olmamız lazım. Ben bir ev yapıp geliyorum. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dünyanın en güzel evini yaptık arkadaşlar. Şimdi altın bloğu, taş düğme, redstone tozu, redstone yenileyici ve nota bloğuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunları aldıktan sonra ilk önce evimizin en köşesindeki bloğu kırıyoruz. Sonra buraya altın bloğu yerleştirdikten sonra üstüne taş düğme koyuyoruz. Sonra bu altın bloğun altını kır, kırıp redstone tozunu koyuyoruz. Sonra buraları böyle ikişer blok kırıyoruz arkadaşlar. Buraya redstone yineleyici koyuyoruz. Redstone tozu koyuyoruz. Tekrar redstone tozu koyuyoruz. Sonra tekrar redstone yineleyici koyuyoruz. Redstone yenileyicinin üstüne üç defa basıyoruz. Sonra tekrar redstone tozu koyuyoruz. Koyuyoruz. Sonra benim kırdığım yerleri ikişer blok kırdıktan sonra altına altın blok, üstüne nota bloğu koyuyoruz arkadaşlar. Bu birinci nota bloğuna dokuz kere basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bu ikinci nota bloğuna da beş kere basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bunun üstünü kapatıyoruz. Ve evet arkadaşlar, kapı zilimiz hazır. İsterseniz deneyelim. Ee, daha çok. Evet arkadaşlar, sorunu anladım. Bu redstone yenileyicisini böyle koyacağız. Böyle koyacağız. Şimdi, şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi hazır. Evet arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. O zaman gelelim videomuzun sonuna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.